Anneciğim uzak dur benden sersem, uzak dur.
Buraya gel Granny. Bir daha seni bizim şehrin yakınlarında görsem var ya mahvederim. He? Bunlar ne ya? Granny arkasından bir şeyler düşürüyor. Değişik değişik asalar falan var. İnanamıyorum. Bakalım ne işe yarıyormuş. Hemen şunları şöyle bir alalım. Hop işte tamamdır. Arkadaşlar çok merak ediyorum. Ne işe yarıyor bunlar? Bakalım gizemli mi? Dünyanın en güçlü asası. İnanamıyorum, dünyanın en güçlü asasıymış. Bu neymiş? Arkadaşlar şuna bakın, bir tane teleport asası çok güzel. Şimdi bir düşünelim, bu dünyanın en güçlü asasıyla ne yapabiliriz? Buldum. Bu sıra hiç kimse benim istediğimi yapmıyor. Herkes bir günlüğüne kölem olsun. He? O neydi lan? Olamaz arkadaşlar, korkmaya başladım. Neyse ya, herhalde yalandır bu, bir şey yoktur. Bir dakika canım arkadaşlarım. Arkadaşlar videonun challenge bölümüne geldik. Şimdi herkes ellerini hazır tutsun. Çünkü 3 saniye içinde videoyu beğenip abone olanlar yoruma adını yazıyor. Ve bizden de birer kalp oluyor. Hadi bakalım, hazır mısınız? Hop 1, 2 ve 3 bitti arkadaşlar. Gerçekten biraz hızlı saydım ama umarım yapabilmişsinizdir. Neyse, yorumlarda görüşürüz. Macera devam etsin.
Olamaz, nerede kaldı bu, nerede kaldı?
Oh be, sonunda şehre dönebildim. Hadi bakalım gidiyoruz. He, şurada zengin amca var, dur bir selam vereyim.
Efendi Arda, Efendi Arda. Efendi Arda hoş geldin, seni bekliyordum, artık hizmetindeyim. Al bakayım, bütün malım artık senindir. Al bakayım bu elmasların hepsi senin, al hepsini senin bundan sonra.
Ha, zengin amca ne yapıyorsun? Dur atma, kafama geliyor elmaslar. Zengin amca dur lütfen, yapma diyorum sana.
Ne istersen onu yapacağım.
Zengin amca hayır dur, istemiyorum. Aa, kafama atıyorsun, yapma lütfen. Hayır olamaz.
Efendi Arda gitme ne olursun.
Anneciğim ne oluyor? Son anda kaçtım. Ya zengin amca niye öyle garip davranıyordu? Yoksa büyü işe yaradı mı? Neyse okula geç kalıyorum, okula gideyim. Ulan o elmaslar kafamı yarıyordu neredeyse. Of şimdi işin yoksa Baldi öğretmenden bir ton cezaya inanamıyorum ya. Of umarım Baldi öğretmen çok fazla kızmaz bana, yine azar yemem. Merhaba öğretmenim.
Ha, Arda hoş geldin Arda, hoş geldin. Çabuk hepiniz Arda'ya hoş geldin deyin. Hoş geldin Arda.
Hoş geldin Ayda.
Hoş geldin Ayda. Ama öğretmenim niye bana hoş geldin diyorsunuz? Derse geç kaldım.
Önemli değil efendi Arda, önemli değil. Sen istemiyorsan ders olmaz, önemli değil.
Ya nasıl yani, niye böyle garip davranıyorsunuz? Olamaz, korkmaya başladım ben. En iyisi kaçsam mı acaba? Gerçekten çok korkuyorum. Anneciğim ben gidiyorum.
Efendi Arda'yı üzdüğünüz için hepiniz cezalısınız sersemler.
Of ya arkadaşlar, kafayı yemek üzereyim. Bu o kadar da eğlenceli değilmiş yani. He? Orada Rüzgar mı var? Neyse gideyim de Rüzgar'la biraz oyun oynayayım ya. Neyse Rüzgar yani normale benziyor arkadaşlar, öyle değil mi? Lan bu oyuncakları niye toplamış ki böyle? Şuna bakar mısınız? Bütün oyuncakları burada. Rüzgar merhaba dostum. Beraber oyun oynayalım mı?
Hoş geldiniz Efendi Arda, hoş geldiniz. Ne haddime efendim, ben sizinle oyun oynayamam. Bütün oyuncaklarım sizin efendim. Hepsini sizin için topladım Efendi Arda.
Hayır olamaz, Rüzgar da etkilenmiş.
Of ya, benim her şeyi eski haline dönüştürmem lazım. Bir dakika. Lan hayır olamaz. Arkadaşlar asalarım nerede? Hayır, asaları düşürmüşüm. Nasıl her şeyi eski haline çevireceğim?
Efendi Arda, Efendi Arda ne istersiniz benden efendim? Bütün oyuncaklarım sizin olsun efendim.
Ya istemiyorum istemiyorum sizin bir şeyinizi. Olamaz arkadaşlar, herkes deli olmuş ya.
Efendi Arda gitmeyin, geri gelin Efendi Arda.
Lan yürü git, başlatma efendi Arda'na, olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Of yalnız kaldım, herkes benim arkadaşım değil kölem olmak istiyor. Of ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım, inanamıyorum gerçekten. Ay, olamaz lan, siz de nereden çıktınız?
Çabuk lan ver elmasları, zengin amcanın verdiği elmasları gördük, ver çabuk onları bize.
Hayır olamaz, bunlar niye benim kölem değil? Bir dakika, sadece şehirdekiler etkilenmiş.
Bak hala konuşuyor, sökül paraları.
Bana bakın, bende elmas falan yok, defolun gidin başımdan.
Demek sende elmas yok ama bizde dayak var, şimdi görürsün.
Olamaz, ne yapacağım şimdi? Bir dakika, buldum. Herobrine de bizim şehirde. Herobrine yardım.
Efendi Arda yettim. İşte buradayım. Ne oluyor lan burada? Efendi Arda, yoksa bu iki sersem seni rahatsız mı ediyor?
Evet, elmaslarımı almaya çalışıyorlardı.
Demek Efendi Arda'ya he?
Şey bak Herobrine abi, bak biraz sakin ol lütfen, sakin ol biraz.
Evet ya, sakin ol biraz lütfen.
Ben mi? Ben gayet sakinim. Mesela bak bayağı sakinim, gördün mü nasıl da uçuruyorum. What? Al bakayım sana. Gel buraya, demek bir de bana vurmaya cüret edersin. Al bakayım şunu da. Hop gel buraya gel, hop şöyle şunu da al bakayım. Gel buraya, hop al bakayım şunu da. Az kaldı, nasıl da uçurdum seni gördün mü? Sıra sende.
Herobrine abi lütfen yapma lütfen.
Ne yapmayayım? Şunu mu? Al bakayım sana da. Hop güle güle. Tamamdır Efendi Arda. Benden başka bir isteğiniz var mı?
Of ya, tam tahmin ettiğim gibi. Herobrine de köle olmuş. Şimdilik bir isteğim yok Herobrine.
O zaman elveda Efendi Arda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aa.
Olamaz arkadaşlar, ben bu durumu nasıl düzelteceğim? Nasıl düzelteceğim ya? Herkes bana Efendi Arda diyor, olamaz.
Ulan bu asayı da çaldık ama ne işe yarıyor hiçbir şey bilmiyorum ya. Hiçbir şey bilmiyorum. Neyse abime götüreyim şunu. He? He, benim abi de açlıktan burada oturmuş. Merhaba abi, nasılsın?
Hiç iyi değilim. Açım ulan açım. Ne zamandır hırsızlık yapamıyoruz ya. Bir şeyler çalabildin mi? Söyle bana çabuk. Yiyecek var mı yiyecek? Yiyecek var mı?
Yok abi ya, yiyecek falan bulamadım. Artık herkes evine kamera taktırmış. İnanamıyorum ya. Hemen yakalıyorlar arkadaş. Ama bak bunları buldum, gördün mü? Şöyle bir şeyler var. Şu kitabı bir okudum. Dünyanın en güçlü asası falan diyor.
Ne? Nasıl yani?
Bilmiyorum ki abi ya, satar para kazanırız işte, ne bileyim. Arda serseminden çaldım. Evet yolda gidiyordu, arkasından yaklaştım, hop zort diye çaldım hemen. Hadi abi pazara gidip satalım şunları.
Seni sersem, dünyanın en güçlü asası satılır mı he? O asayı kullanacağız. Herkes bizim için çalışacak.
Nasıl yani abi, bizim fabrikamız falan yok ki ya, ne diyorsun?
Sen benim nasıl kardeşimsin ya? Gerçekten çok sersemsin ya.
Ver şu asayı çabuk bana ver.
Tamam abi ne kızıyorsun ya, al ya, Allah Allah, yemedik asayı, tövbeler tövbesi ya, al ne yapıyorsan yap.
Evet bakalım şimdi bir düşünelim bu asayla ne yapabiliriz? Arda'da hiç değişik bir şeyler fark ettin mi?
Hayır ama herkes ona Efendi Arda falan diyordu.
Efendi Arda mı? He? Evet. Yaşasın be yaşasın. Şehirdekiler bizim kölemiz olsun. Efendi Arda ne isterseniz söyleyin lütfen efendim.
Ya hayır, gidin başımdan, bir şey istemiyorum, lütfen gidin lütfen.
Efendi Arda ne isterseniz.
Yeter diyorum yeter, hayır istemiyorum yeter. Bakın durun, istemiyorum diyorum size, istemiyorum diyorum. Ha, ne oluyor lan? Bunlar niye durdu böyle, ne oluyor? Gök gürültüsü. Yoksa büyünün etkisi sona mı erdi? Olamaz, hepsi gidiyor. Nereye gidiyor bunlar, nereye gidiyor? Arkadaşlar sanki yanlış giden bir şeyler varmış gibi geliyor. Bilgisi olan varsa hemen yazsın yorumlara.
Evet bakalım gelin sevgili kölelerim. <laughs> Evet gelin.
Evet abi hepsi burada, ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız oğlum? Artık şehri ele geçirdik. Evet bakalım şimdi bir görev dağılımı yapıyorum. Fakir sen.
Evet efendi hırsız, ne istersiniz efendim?
Sen bizim hizmetçimiz olacaksın. Her gün, her dakika, her saat şehri temizleyeceksin tamam mı? Hem de aç karnına.
Tamamdır efendim, oldu bilin.
Abi zengin de elmas versin.
Tamam sersem sus. Zengin sıra sende. Sen de bütün hazineni bize veriyorsun tamam mı? Hepsini. Emredersiniz hırsız efendim, bütün hazinem sizindir. Herobrine sen de bizim yakın korumamızsın.
Anlaşıldı efendi hırsız, anlaşıldı.
Ve Kerem komiser sen de bütün suçlu arkadaşlarımızı serbest bırakıyorsun.
Derhal efendim, derhal. Arkadaşlar korktuğum başıma geldi. Hırsız çetesi asayı ele geçirmiş. Herkese köleleri yaptılar. Herhalde ben asayı daha önce kullandığım için etkilenmedim bu büyüden. Olamaz, korkmaya başladım ha. Ne yapacağım ben şimdi?
Ve hepiniz şimdi bize ziyafet hazırlayacaksınız. Marş marş. Emredersiniz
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 efendim.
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 Bak bak, bir de herkesi kendine hizmet ettiriyor. Vay alçaklar, vay hainler. Arkadaşlar bir yol bulmalıyım. Yoksa var ya şehri ele geçirecekler. Ve duyduğum kadarıyla bütün suçları da serbest bırakacaklar. Olamaz, o suçların hiçbiri bizim şehirdekileri sevmezler. Olamaz, bir şeyler düşünmeliyim.
Oh be abi sonunda karnımız doyacak, şu ziyafete bak.
Evet evet doyacak hiç merak etme, şunlara bak. Acaba önce hangisinden başlasam?
Ya şey abi bu sersemler hep böyle bizim bekleyecekler ya.
Beklesinler oğlum işlerine. Köleler işte. <laughs>
Göstereceğim ben size göleyi, göstereceğim. Ha, arkadaşlar işte şurada sandık. Büyük ihtimal asayı orada tutuyorlar. Onlar yemeklerini yerken ben hemen gidip onu almalıyım. Evet bakalım, çok dikkatli olmalıyız. Bunların hesabını vereceksiniz hırsızlar. Hadi bakalım şöyle yavaştan gidelim arkadaşlar.
Ulan şu pizza ne kadar lezzetli ya.
Hop anlamasınlar bakayım.
Ulan her gün bundan yiyeceğim, her gün yiyeceğim bundan, görürsün bak.
Hadi bakalım hop şöyle. Hadi arkadaşlar şöyle hemen alıyoruz.
Ya abi söyleyelim de kola falan da getirsinler ya.
Hop işte burada.
Evet kola falan da yiyelim abi.
Hemen şunları da alalım. Adabra kadabra, her şey eski haline dönsün.
Neyse ben şu hamburgeri yiyeyim. He ne oluyor lan, ne oluyor anne?
Anneciğim ne oluyor?
Ha of, neredeyim ben ya? Ulan benim burada ne işim var? Benim işte olmam lazım.
Ulan ben en son tatile gidecektim.
Bir dakika, bu hırsızlar ne yapıyor burada?
Ulan ben de hiçbir şey anlamadım.
Abi şey diyeceğim sana, galiba hapı yuttuk.
Evet kardeşim, hakkını helal et.
Kerem komser çabuk, hırsızlar size büyü yaptı, tutuklayın onları. Önlerindeki yemeklerden belli, gelin lan buraya. Neyse bakalım arkadaşlar. Son anda yine kurtulmayı başardık. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Biz de sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.